Bugün sizlerle 5. sınıf Fen Bilimleri MEB'in yayınladığı sınava hazırlık sorularına bakacağız. Burada ilk senaryomuz var. Onunla başlıyoruz. Öğrenme çıktımız güneşin yapısı ve dönme hareketleriyle ilgili bilgileri toplayabilme. İlk sorumuz da bu. Şöyle başlıyoruz ilk soruyla. Bir gözlemcinin gün içerisinde yaptığı gözlem sonucunda güneşin gökyüzünde izlediği yol şekildeki gibidir. Yapılan gözlemle ilgili öğrencilerin yorumları aşağıda verilmiştir. Bu gözlem öğrencilerden hangisinin yaptığı yorumu destekler, nedenini açıklayınız diye sormuş. Bakıyoruz öğrencilere. Birinci öğrenci güneş gökyüzünde doğudan batıya doğru hareket eder demiş. Bakıyoruz. Doğru bilgi. Peki ikinci öğrenci güneş gökyüzünde hareket etmemesine rağmen hareket ediyor gibi görünür demiş. Üçüncü öğrenci güneş saat yönünün tersinde hareket eder demiş. Bu gözlem öğrencilerden hangisinin yaptığı yorumu destekliyor? Gözlemimizle ilgili bir soru olduğu için önemli olan gözlem arkadaşlar. Gözlemcimiz burada güneşi izliyor. Bizim için önemli olan bu. O zaman hangi öğrenci destekliyor? Tabii ki ikinci öğrencinin yorumu destekliyor. Çünkü dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı güneş gökyüzünde batıya hareket ediyor gibi görülüyor. O yüzden ikinci öğrenci desteklemiş oluyor. Şuraya da not olarak alalım. İkinci öğrenci şeklinde. Diğer bilgiler yanlış olduğu için değil arkadaşlar. Bu sorunun bu şekle göre cevaplandırılması gerektiği için. Devam ediyorum. Geldik ikinci soruya. Dünya ve ayın hareketleri ile ilgili bir etkinlikte dünyayı temsil etmesi için bir dünya modeli, ayı temsil etmesi için pimpon topu kullanılmıştır. Ayı temsil eden pimpon topunun şekil 1'deki gibi bir yüzeyi noktalar ile diğer yüzeyi ise çizgilerle işaretlenmiştir. Pimpon topu A konumundayken dünyadan bakıldığında sadece noktalı yüzü görülmektedir diyor. Buna göre pimpon topu D konumuna getirildiğinde aşağıdakilerden hangisi gibi göründüğünü işaretleyiniz, yaptığınız işaretlemenin nedenini açıklayınız demiş arkadaşlar. Herkes soruyu incelesin. Yeni gelen arkadaşlarınızı kabul edelim.
Bakıyoruz buraya arkadaşlar. Bu tarafı nasıl? Noktalı bir şekilde pimpon topunun bu yüzü ve bu yüzü görülüyormuş. Eğer bu yüzü görülüyorsa hangi konuma getirirsek getirelim. Biz ne yaparız arkadaşlar? Hep aynı yüzünü görürüz. Neden? Dünyadan bakıldığı zaman çünkü ayın hep aynı yüzü görülüyor. O zaman ne diyeceğiz? Bu şekil diyeceğiz. Peki bunun nedeni ne arkadaşlar? Nedeni ayın kendi etrafında dönme süresiyle dünyanın etrafındaki dolanma süresinin aynı olması arkadaşlar. Dünyadan bakıldığında bu yüzden ayın hep aynı yüzü görülüyor. Şöyle not da alalım. Ayın kendi etrafında dönme süresiyle dünya etrafındaki dolanma süresi eşit olduğu için ayın hep aynı yüzü görülüyor. Herkes anlamıştır diye düşünüyorum. Zaten bunun üzerinde çok fazla duruldu. Şöyle devam edelim. Üçüncü sorumuza geldik. Buradaki öğrenme çıktımız ayın evrelerini temsil eden bilimsel model oluşturabilme. Üçüncü soru diyor ki ayın ilk dördün evresinde Güneş, Dünya ve ayın konumlarını gösteren bir model çiziniz. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane güneş çizelim. Kırmızı bir güneş oldu ama siz anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi güneşin yanına da bir dünya çizelim. Bu da dünyamız olsun. Şöyle bakacak olursak bir de ay olacak tabii ki. Ayı siyah gösterelim. Bizden istenilen evre hangisi? İlk dördün evresi. Şimdi buraya geldiği zaman bu noktada oluşan evre hangi evre oluyor arkadaşlar? Yeni ay evresi oluyor değil mi? İlk önce yeni ay evresiyle başlıyoruz çünkü. Peki buradaki olan evre hangisi oluyor? Bizden istenilen evre oluyor. Yani ilk dördün evresi. Buraya geldiği zaman hepsini eşit çizemedim ama dolunay evresi oluyor. Neden? Çünkü güneşin ışınları direkt buraya geliyor ve dünyadan bakıldığında ayın tamamını aydınlık bir şekilde görebiliyoruz. Buraya geldiğinde hangi evre oluyor? Dolunaydan sonra hangi evre gelir arkadaşlar? Bakıyorum cevaplarınıza. <laughs> Evet. Son dördün evresi gelir. O zaman bizden istenilen neydi arkadaşlar? İlk dördün evresiydi. İlk dördün evresi nerededir o zaman arkadaşlar? Buradadır. Burası ilk dördün evresi. Şöyle yazalım.
Peki ilk dördün gibi olmadı ama tekrar yazayım. Mouse'umla ilgili bir sorun olduğu için maalesef kötü yazıyorum. Bunun için hepinizden özür dilerim. İlk dördün diyelim. İlk dördünde arkadaşlar ay neye benziyor? Düz T harfine benziyor. Son dördünde neye benziyor? Ters D harfine. İlk dördünün olduğu yeri herkes görmüştür diye düşünüyorum. Geldik dördüncü soruya. Burada öğreneceğimiz şey ayın evrelerini temsil eden bilimsel model oluşturabilme. Ayın dünya yörüngesinde bulunacağı konumlar model üzerinde numaralanarak verilmiştir. Bu modele göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. A'da diyor ki Ay 3 numaralı konumdayken bulunduğu evrenin adını yazarak şeklini çiziniz demiş. 3 numaralı konuma bakıyoruz arkadaşlar. 3 numaralı konumda ne var? Tam olarak güneşin karşısında. Demek ki ayın her yeri aydınlık. Ayın tamamı aydınlıksa bu evremiz nedir arkadaşlar? Tabii ki dolunay. Şöyle içi boş bir şekilde çizersem anlamanız daha rahat olur diye düşünüyorum. Biraz kalın oldu ama dış çerçevesi. İçinin aydınlık olmasından anlarsınızdır diye düşünüyorum. Şöyle incelteyim kalemimi biraz da. Hangi evre? Dolunay. Peki geldik B'ye. Ay hangi konumlar arasında Türk bayrağındaki şekliyle görülür? Türk bayrağındaki şekli nasıldır ayın arkadaşlar? Hilal şeklindedir. Hilalin yönü nasıl peki? Şu şekilde değil mi? Böyle bir şekil istiyor bizden. O zaman hangi konuma geldiği zaman ay bu şekilde görülür? Arkadaşlar burada güneş ters tarafta olduğu için kafanız karışmasın. Yeni ay nerede? 1 numaralı konumda. 2 numaralı konumda hangi evre var? Herkes yazsın bakıyorum. 2 numaralı konumda yeni aydan sonra ne gelir? İlk dördün. İlk dördünden sonra dolunay ve dörtte de ne var? Son dördün. Hilale bakacak olursak son dördüne benziyor birazcık değil mi? Son dördünün biraz daha ince olanı. O zaman ay yani Türk bayrağında bulunan hilal şeklimiz hangi konumda olur arkadaşlar? Tam olarak burada olur. Yani hangi iki numara arasında yer alacak? 1 ve 4'ün arasında yer alacak. Burayı siliyorum. Herkes gördüyse. Çünkü altta bir tane daha C şıkkımız var. C şıkkında diyor ki 6 Nisan'da ay 2 numaralı konumda olduğuna göre 27 Nisan'da ay hangi evrede olacağını yazarak şeklini çiziniz demiş.
Şöyle yapıyoruz. 6 Nisan'da 2 numaralı konum. 2 numaralı konumda hangi evremiz vardı arkadaşlar? İlk dördün evresi. Peki 6 Nisan'da 2 numaralı konumdaysa biz neyi öğrendik? Ayın ana evreleri arasında birer hafta süre olduğunu öğrendik. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Bir hafta sonra değişiyor diyoruz. 6 Nisan'dan bir hafta sonra kaç Nisan oluyor arkadaşlar? 6 artı 7'den 13 Nisan oluyor. O zaman bir hafta sonra 13 Nisan. 13 Nisan'dan da bir hafta sonra 20 Nisan. Bir hafta daha sonra ne geliyor? 27 Nisan. O zaman 3 hafta var arada. O zaman 6 Nisan'da buradaysa 3 hafta sonra nerede oluyor? 1, 2, 3. Hangi konuma geldi arkadaşlar? 1 numaralı konuma geldi. O zaman şöyle yapıyoruz. 1 numaralı konum yazıyoruz. 1 numaralı konumdaki şeklimiz nasıldı arkadaşlar? Yeni ay. Yeni ayın şekli nasıldır? Karanlık. Karanlık ay şeklinde. Bu şekilde olacak. Peki 5'e geldik. Burada bizim öğreneceğimiz şey ayın evrelerini temsil eden bilimsel model oluşturabilme. Bir öğrenci ayın ana evrelerini sırasıyla gözlemleyerek bu evrelerde ayın dünyadan görünme miktarları ile ilgili aşağıdaki grafiği çizmiştir diyor. Herkes grafiği incelesin. Peki buna göre aşağıdaki soruları cevaplayacağız. Herkes grafiği inceledi mi? Grafikte verilen K, L, M ve N evrelerinin adlarını yazarak şekillerini çiziniz demiş. Hemen K, L, M, N'ye bakıyoruz. Ayın görünme miktarı. Şunun tamamı olarak düşünün grafikte. %100 ise K hangi evredir arkadaşlar? Yani beyaz bir şekilde görülüyor diyebiliriz. Şöyle şeklini de çizelim hatta direkt. Birazcık daha ince kalem alayım. Bu evre nedir arkadaşlar? Evet, herkes yazmış. Dolunay evresi. O zaman K nedir arkadaşlar? Dolunay. Şöyle yapalım. Dolunay şeklinde olacak. Peki. Daha sonra L'ye geldik. L dolunaydan sonra geliyormuş arkadaşlar. Bunu düşünerek L'ye bir isim vereceğiz. L'de yarısı görünüyor. O zaman dolunaydan sonra gelen L nedir? Selçuk hepsini doğru bir şekilde yazmış. Bravo Selçuk. Şöyle yazayım hatta direkt.
Şöyle bir şekil yaparsam daha rahat olacak diye düşünüyorum. İlk önce şekillerini çizelim. 4 tane şeklimiz var. Değil mi? Evremiz. Şunu şöyle yapayım. Geri alalım. 4 tane evre. Peki. <laughs> Ay'a benzemeseler de. K dedik ki dolunay. L ne dedik? Son dördün. Peki M'de hiç görünmüyorsa M nedir? Yeni ay. Yeni aydan sonra gelen N nedir? İlk dördündür. Şimdi bunların görünen kısımlarını karalayacağız. K'da hepsi görülüyor. Biliyorsunuz değil mi? L'de nasıl bir şeklimiz olacak? Son dördün diyorsak ters D şekli olacak. O zaman bu tarafı karaladık. Burası karanlık taraf. Görünen kısım neresi? Diğer taraf. Peki M'ye geldiğimizde nasıl bir şekil olacak? Tamamı karanlık olacak değil mi arkadaşlar? O zaman tamamını boyuyoruz. N'ye geldiğimizde ne oluyor arkadaşlar o zaman? İlk dördünde düz D harfi oluyor. O zaman sol tarafı boyuyoruz. Sol tarafını nasıl boyadığımızın çok bir önemi yok. Görünen kısım neresi? Burası. İsimlerini tekrar yazmama gerek yoktur diye düşünüyorum. Peki B'ye geldik. L evresinin gözlemlendiği tarih 13 Temmuz olduğuna göre N evresinin gözlemlendiği tarihi yazarak nedenini açıklayınız demiş. L evresinde ne var? Son dördün. Son dördün 13 Temmuz'da gözlemlendiyse N evresinde ne var? İlk dördün. İlk dördün evresi ne kadar süre sonra gözlemlenir arkadaşlar? Ne demiştik? Ayın ana evreleri birer haftalık periyotlar ile gözlemlenebildiği için L evresinden 2 evre sonra olan N evresi 2 hafta sonra. Yani hangi tarihe denk geliyor? 27 Temmuz tarihine denk geliyor. 27 Temmuz tarihinde gözlemlenmiştir diyebiliriz. Buraya da şu şekilde yazalım. 2 evre sonra ya da 2 hafta diyelim direkt. 2 hafta sonra 27 Temmuz'da gözlemlenmiştir. Beşinci soruyu da bu şekilde cevaplandırdık. Diğer soruya geçiyorum. Altıncı soru. Dünya ve Ay'ın yaptığı hareketlerin bir tam turuna ait sürelerini gösteren grafik aşağıda verilmiş. Buna göre 1, 2, 3 ve 4 ile gösterilen hareketler Dünya ve Ay'dan hangisine aittir, nedenini açıklayınız diye sorulmuş. Süreye bakıyoruz. 1 ve 2 eşit. 3 daha az bir süre, 4 ise daha fazla bir süre. O zaman ne diyebiliriz arkadaşlar? Birinci hareketi ve ikinci hareketin süreleri birbiriyle aynı olduğu için bu hareketlerden biri ayın dönme hareketi, diğeri ise ayın dünya etrafındaki dolanma hareketi diyebiliriz değil mi? O zaman 1 ve 2 Şöyle yapalım. Ayın dönme hareketi, dönme ve dünya etrafındaki dolanma diyelim. Hareketi diyebiliriz. Peki. Geldik 3'e ve 4'e arkadaşlar. 1 ve 2'yi bulduk. Peki. 3 nedir arkadaşlar? Üçüncü hareket en kısa süren hareket olduğu için ne diyebiliriz? Dünyanın kendi etrafında dönme hareketi diyebiliriz. Üçüncü hareketimiz dünyanın kendi etrafında dönme hareketi. Kendi etrafındaki dönme hareketi. Peki 4 için ne diyorsunuz? Cevaplarınıza bakalım. 4 arkadaşlar en uzun hareket olduğu için dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi diyebiliriz. Peki dünyanın güneş etrafındaki dolanma süresi nedir arkadaşlar? Biliyor musunuz? Bakıyorum. Dördüncü hareket dünyanın güneş etrafındaki yazmıyor şu an, neden? Tamam. Dünyanın güneş etrafındaki dönme hareket, dolanma hareketi. Bence bir kişi cevap vermiş. 3 oldular. Evet arkadaşlar. Dünyanın güneş etrafındaki dolanma süresi 365 gün 6 saattir.